Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle CSCase'de 63 dolar ile kasa açılımı yapacağız. Siteye kayıt olurken Fury Squad kodunu kullanıp %15 bonus ve bedava kasa almayı unutmayın. İlk kasa olarak Latex'ten bir tane açalım. Bakalım ne gelecek. Zarar ettik gibi bunda. Bunda bir zarar ettik. Olsun, devam edelim. Olur öyle bazen. Bu sefer iyi gelir bence. Bir tane daha açalım. Hadi. Şimdi kırmızı falan gelse çok güzel olur. Aha, gerçekten kırmızı geldi. Çok iyi. Bu ne kadar? 28 dolar. Gayet güzel. Şu anda direkt paramızı katladık. 83 dolar yaptık. Yani bir 20 dolar kârdayız şu anda. İki tane lateks deneyelim bu sefer. Bundan da güzel bir şey gelir belki. Oo, bundan da kâr ettik galiba. Neon sürücü pahalı olması lazım. Pardon, neon devrimi. Güzel. 92 dolarımız oldu. 5 tane daha deneriz ya bundan. Gelir. Bundan da iyi bir şey gelirse artık bu kasayı bırakalım. Sonra batırır bizi. Hadi. Oo, bu da çok güzel geldi. AWP Neon var. 48 dolar. Evet, 111 dolarımız oldu. Bu kasadan artık kaçalım, yoksa bu kasa bizi çok sağlam batırır. Yani çok kazandık buradan. Şu kasa hoşuma gitti yani. Şundan açacağım. 5 tane deneyelim. Zarar etmez. Şimdi batmayalım da bundan. Aa, battık galiba. Aa, batmadık. Tamam, 117 dolarımız oldu. Bu da güzel. Tamam, olsun. Şu anda ne açsak bakalım da aynılarını devam etmeyelim hep.
Global Elite güzel gibi ya. Açılabilir sanki. Ya da Rapper falan mı denesek? 3 dolar. Bunlar çok ucuz ya. Bunlar olmaz. Gelin hadi Global Elite deneyelim. 110 dolar. Bunu da kazanacağımızı düşünmüyorum ama hadi açalım. Ya zarar ettik bunda galiba. Hadi canım. Hadi oradan. 110 dolar verdik. 193 dolar aldık. Oo, çok iyi. Burada bırakalım yoksa biz bu sitede çok kötü batarız. Bu ne ya? İki kat yaptık neredeyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim.